Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Tam da kapı çaldı anne üstüne.
Evet.
Ee, sonunda annemle kavuşabildik. Kadının kadının yüzünü gördüğümüz yok geldiğinden beri.
Sonunda. Ne yapalım oğlum?
Ablalarımı geziyor.
Babuş geldi.
Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar olsun bu arada.
Babuşum.
E, şimdi e, evde iki gün, üç gün kaldım. Pazar günü gitmiştim. Üç gün evde kaldım.
Oh.
Sonra Özlem'e geçtim.
Oh. Oh. Geliyor.
Özlem'den de bir Çerkezköy yaptık.
Evet.
Baba.
Çerkezköy. Ben gitmedim tabii ki. Ben çalışıyordum.
Neyse Oktay'ı aradım oğlum ne yapıyorsun falan anne dışarıdayım dedi. Dedim ki gel ben Özgür ablandayım dedi. Özgür de dedi anne gelsin söyle. Özlem'im de burada tabii ki.
Ne?
Ee, Özgür dedi e, kuru fasulye var gelsin anne dedi. Bugün de kuru dedi ki geleyim bari anne dedi kuru fasulyeyi kaçırmayayım dedi.
Evet. Bugün kuru yiyeceğiz. Evet. Çok severim.
Ne yaptın ne işledin görüşmeyeli?
Ne yapalım anne iş güç biraz yoğundu 2-3 gündür şeyle de yapamadım video falan da hani çekemedim çünkü geç saatlere kadar çalıştım montaj işimiz falan vardı.
Evet. Evet. Evet.
İşte işten çıktım yanına geldim.
İyi yaptın sağ ol.
Y- Yüzünü göremedik yani.
Görelim. Geleceğim geleceğim. İki gün sonra evdeyim.
Gelmezsin anne sen yine.
E?
Sen yine gidersin bir yerlere.
Daha gidecek kalıyorum.
Bizim yanımıza diye geldi ama yok. Kadın yok ortalıkta.
Şimdi ne yapalım arkadaşlar ama e, Özgür hafta içi hem çalıştı hem de evinde tadilat vardı. Özgür'e gelemedim dedim. Özgür'ün de gönlünü yapayım.
Ece su.
Eve geçeyim artık evde kaç gün kalırsak. Beraber yine.
Bilmiyorum bir iki ay kalırız herhalde.
Validen izin çıktı sen canını sıkma.
Su.
Çıktı mı?
He.
Ha, izin varsa tamam.
İzin var.
Bir dahaki yıla kadar yanımızda.
Yok canım o kadar da değil sen de.
Niye? Bir sene ne olmuş? Hani zaten şurada 20 gün sonra yılbaşı yani bir sene atlıyor ya.
20 gün kalamam oğlum.
He.
Şimdi evde baban yalnız.
Aa.
Vallahi he, şey, şa- espri yapıyor Oktay da bana.
Tabii tabii adamı da yalnız bırakmamak lazım.
Bu, babası yalnız evde biliyor da biliyor.
Takılıyorum şaka.
Hayvanlarımız var. Vallahi torun, torunlar da o kadar güzel oynadı ki böyle. Maşallah. Hamza diyor ki anne diyor 5 dakika diye Özgür teyzeme gidelim. Ben Ece'yi özledim diye. Azıcık oynarız diye. 5 dakika diye.
Ece de onu bekliyormuş.
Anam Ece de bir mutlu oldu, bir mutlu oldu.
Ece.
Şöyle al istersen şunları Buse bak bu cıvıl cıvıl.
Gel Ece, gel dayının yanına gel.
Yerlere oyuncakları yaydılar.
Gelin bak.
Kızım ev hali çocuk var burada yani.
Evet. Cumhur cemaat. Oyuncaklarım, oyuncaklar.
Görelim.
Her şey ortada.
Görelim.
Hani kuru fasulye nerede?
Geliyor şimdi birazdan.
Pilavlar, çorbalar, salatalar.
Ece bir tane versene.
Oh mis.
12 kişilik mas- masa açıldı.
Ne baba?
Evet.
Evet.
Anda.
Vallahi.
Abla sizin de masanın bir ayağında bir sıkıntı var herhalde ya değil mi?
Bizimki evet.
Onu yapsana.
Gördüm ben onu.
Orası kırıldı ya. Yap şey yaptık.
Yapalım onu.
Tamam yap vallahi.
Yap onu yap.
Böyle ciddi mi yapalım onu?
He, bir daha gitmeye yap onu.
Tamam.
Hmm.
He yap.
Yapalım onu ya.
Sen bir tane bir şey göndermiş. Özgür ablan da neresi?
Yapılacak?
Ablamın işi bitmiyor anne.
Esas mı?
Bitmiyor onun işi.
Anda.
Yok az kaldı ya.
O kendi...
Çok bir iki tane böyle raf falan istedi ilave.
Anda.
He.
O raflarını falan şey yaptık.
Bu.
Gönderdim Rıdvan'la. Getirdi o da bırakmış.
Özürüm benim pilavımı çok az koy böyle. Yem anneciğim.
Ama bayağı toplamış evi ya. Ev çok dağınıktı.
Toplamış anne diyor sen bir görseydin bunları diyor. Bir de boya da yapmışlar.
Oo. He.
Lambanın da şeyleri de arızanın lambaları eksik ya biraz şey düşüyor.
He.
Eda oranın ışığı varsa yaksana bebeğim oranın ışığını.
Oranın yok ki var mı?
He.
Ha, spot var orada.
Evet.
Ece.
Eda Nur'um da büyümüş arkadaşlar maşallah.
Oo.
Büyüdü büyüdü.
11 yaşında Eda'mız.
Kaynar zaten.
Yakış güzel kızım benim.
Mutfağa bir bakalım ya.
Bir bakın bakalım hadi.
Bana
Çok güzel olmuş ama ben çok beğendim.
Güzel oldu ya.
Vallahi çok beğendim.
Ece benim demez ki.
Kuru bekliyoruz kuru.
Geliyor. Kuru.
Kuru fasulyeyi bekliyoruz.
Sen bir git.
Evet arkadaşlar önden biz görelim kuru fasulyeyi bakın.
Git git git. Git git git. Anda buyur.
Valla bir de acıktık bir de acıktık.
Bunlar yavaş yavaş oluyor gençler.
Valla.
Sormayın valla.
Böyle bakıyoruz bana da iniyor.
Anda bu. Anda gel.
Ece, Ece sen doktor mu oldun?
Ee pilav bitti mi?
Pilavı koyduk.
Sen doktor mu oldun?
He.
Anne.
Pilav sofrada.
Senin gibi doktoru ben yerim ya.
Anne.
Ne ne?
Burası babamdı.
Hadi geçelim sofraya.
Hadi buyurun.
Ne tarafa geçiyoruz?
Nereye isterseniz oraya. Masa sizin.
Kurular geliyor bak hadi.
Dur daha kurular geliyor. Bugün de canım diyordum bir kuru fasulye olsa da yesek.
Aha işte dört ayağın üstüne düştü.
Vallahi.
Hadi oturun.
Nerede Anne sığacak.
Tamam oturalım. Sen otursunlar bir.
Ümit.
Oha benim.
Ana.
Neren ağrıyor dayısı?
Bacağım çok ağrıyor bura ne olacak?
Ha onun tahtası var bakıyor böyle.
Hani nerede tahtası?
Değil daha yerde turuncu.
Getir bakayım tahtanı bir bak şuraya hadi.
Kim büyük istiyor?
Bak şimdi nasıl bakacak bak dayısı.
Attım.
Çantası da var.
Tamam, tamam bırak.
Hamza o kendisi gelsin dur çantasıyla.
Ha, gel bakayım Ece.
Ya masaya geçin de çorbalarımız falan soğumasın olur mu?
Ece.
Tamam annem geliyoruz.
Ece.
Ha doktoru.
Bakmayacaksın mı bacağıma?
4, 5,
Ece.
Kalk ayağım aşkım.
Tam getir kapatalım getir hadi. Getir ben kapatayım.
Sever misin kuru fasulye?
Ece ben kapatayım mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi herkes buyursun yemeğe.
Vallahi ne iyi ki geldin be.
Ya onlar benim.
Hepimizi bak bir araya topladın.
Benim.
Aynı şey
Ece aldı.
Özlemişiz vallahi.
derler ya hani gül cücülerini topluyor.
Bu bardak
Aynen.
Aynı öyle oldu
benim.
Biz cücükler
arkadaşlar vallahi.
Ay şu bardak benim.
peşinde geliyoruz. Sen nereye biz oraya.
Dedi.
Özlem gelsin annem.
Dur kız.
Sen de şuraya otur.
Tam otururum ben sana.
Otur otur.
Bu benim bardağım.
Otur.
Tamam. Şuraya otur çorba içeceğim sana.
Haydi biz yerken sen bakacak mısın?
Anne bu benim bardağım.
Çorbadan
Doktor hanım şu ço- şapkanı kafana koysana.
Tamam vurma.
Bunu ver bunu atalım.
Ben doktorum diyor.
Bunu atalım yemekten sonra alırız.
Ee.
Çantasını alıyor bir koşuyor.
Ver bana. Ver aşkım bana ver.
Bu benim bardağım.
Kafana koy kafana. Kafana koy ha.
Ya yok yok kafanı koyma.
Abi bu benim bardağım.
Yakışıyor da ha şapkası.
Pişecek koyacaksın teyze.
Au.
Gel sen benim yanıma otur. Şuraya otur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buna koşun.
Şapkası da yakışıyor ona.
Şuraya otur.
Hayır ben buraya oturacağım.
Tamam.
İki sene olmuştur biz böyle oturmayalı hep birlikte.
Çorba iç.
O bu bardak da benim.
Üç sene oldu ne iki senesi oldu. Biz, biz yoktuk işte geldiğimizde o zaman Orhan yoktu.
Ha, yani hep eksikti yani.
Ağzına sürme. Talha pilav da alır oğlum.
Eda vardı. Ben geldiğimde Orhan yok, gel- yoktu.
Aç ağzını bismillah.
O
Ha.
Çorba.
Ceylancı'yı bekliyor dedi ya özü.
Geldi mi Ceylancı?
Yok.
Ben ne dedim gelmez dedim, dedim değil mi? O adam gelmez.
Geldi dün gelmiş şeyleri yapmış şu yukarıyı falan.
Ha o akşam gelmedi.
O akşam gelmedi. Geleceğim geleceğim dedi.
Pilavı zaten ha.
Ya bunu mu yaptı?
Hmm.
Avizeyi?
Onu da yaptı.
Ağzını keser. Yapma öyle.
E, A, A,
Bardağı bırak aşkım. Hadi baba yemeğini yesin. Orhan senin çorban şu herhalde oğlum. Hı hı. Şu senin çorban.
Yo, bu benim galiba.
Bu kimin?
O şu o
O kimin?
Fazla herhalde ya.
yemek Hmm, fazla galiba. Ece çorba içelim mi kızım? Ha?
Olmuş mu fasulye?
Ya bırak şunu ya.
Vallahi çok güzel olmuş.
Aa.
Eline, sa- eline sağlık.
Senden görüyor bunu yapıyor bak tabii.
Şunun ellerini
Hamza sen de yapma anneciğim öyle. Hadi Hamza da Hadi bardağınızı bırakın.
Koy şuraya. Ece sen de koy.
Aferin.
Hadi mama hadi herkes mamasını yiyor hadi.
Hadi, hadi. Hadi yemeklerinizi yiyin hadi.
Bir kaşık al.
Hadi pilav yiyelim hadi.
Doktor hanım hadi çorbanı ye pilavını ye.
Çorba alsın değil mi abisi?
Al. O da alacak. Al al al.
Çorbadan istiyor.
Pilav.
Çorba mı istiyor?
Hayır çorba. O da yiyor.
Bak o da çorba içecek.
Bak çorba.
Bak senin gibi hadi.
Ha, çorba istemiyor.
Vallahi bizim bugün kaçıncı yemeğimiz bu?
Hı.
Valla sabahtan beri yiyoruz ya. Her yediğimiz ya.
Vallahi.
Ne istiyorsun kızım? Döverim bak seni ha.
Pilav istiyor.
Tamam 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 dövmeyeceğim tamam.
Ee, sen döver mi? Dövebilir misin? Gücün yeter mi dövmeye senin?
Al al. Hadi Hadi ama.
Sakallarını yolar işte öyle.
Hadi parka gideceğiz parka.
Anne.
Annen de gelecek hadi parka gideceğiz. Atlara gideceğiz.
Anne.
Atlara gideceğiz hadi anne de gelecek.
Efendim kızım.
Ben alır mısın diye.
Seni alır mıyım? Alamam.
Anne ben alır mısın diye. Bana gel.
Anne şu benim bardağım.
Çok da kibar ha.
Anne ne?
Çok.
Bu da benim bardağım.
Oo.
Anne bana beni alamadı.
Hadi çorbanı bitir oğlum.
Gel alırım seni.
Git hadi arana git.
Başka
Çorbanı bitir pilav da bitsin.
Git.
Alar mısın?
Anne.
Beni alar mısın?
Gel alacağım seni gel.
Anne.
İçecek birazdan hadi bakayım.
Hı.
Dayı alsın seni.
Yemek yemeden içecek yok.
Ben de alırım.
İçecek yok hadi bakayım.
Niye?
Sana koydurmayacağım.
Var var içecek. Bir de biraz yemek yiyin ondan sonra.
Herkes çorbasını yesin bir.
Anne.
Hı, hangisinden?
Pilavına kuru fasulye geçince içeceği de dökecek teyze.
Bundan mı? Bundan mı? Olur aşkım yeme.
Ha.
Hamza da yiyor değil mi? Al bakalım. Hı hı.
Makine ne kadar ses çıkarıyor bebeğim?
Hı, kapıyı kapatsaydık keşke.
Ben önce bir soru içeceğim sonra.
Olsun. Bitir hadi.
Eskidi anne artık. Değişmek istiyor.
Baba
Hı.
Bizim evdeki yürüyor artık.
ben bunu
Valla.
Bitir tabii Tamam.
Bu arada gezintiye çıkıyor mu geri?
Sen de oyna.
Banyoda bırakıyoruz, mutfakta buluyoruz onu sabah.
Beğendin mi? Hadi bir daha ye o zaman.
Hı.
Hamza'nın çorbası Özlem.
Aynen.
Bu Hamza'nın çorbası. Hamza çok seviyor bu çorbayı.
Öyle mi?
Hmm.
Hani yemiyor.
Mercimek sert çorbadan yemem diyor.
Hadi ye. Hadi Hamza ye. Hadi bakayım ye.
Hmm.